Evet sevgili takipçilerimiz, bu akşam Bursa'da muhteşem bir oyun var. Gerçekten çok eğlenceli. Sanatçılarımızı görünce ne demek istediğimi zaten anlamışsınızdır. Ben <laughs> hemen söyleşiye, sohbete geçmek istiyorum.
Sanatçılar.
Oyun çok güzel, siz çok güzelsiniz. Oyunun ismi bir kere çok güzel. Benimle Evlenir miyim?
Seninle evlenir miyim? Her şey yanlış ama <laughs> seninle evlenir miyim?
Seninle evleneyim.
Seninle evlenir miyim?
Evet.
Harikasınız, çok güzel. Şunu biliyorum, ödüllü bir oyun.
Evet, ödüllü bir oyun. Hatta <laughs> çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Bir ödül daha geliyor. <laughs>
Bugün yolda gelirken Okan Üniversitesi'nin 26 bin kişi tarafından yapılan bir ankette bir katılımla yılın en iyi tiyatro oyunu seçildiğinin haberini aldık.
Evet, onu da ödülünü 10 Mayıs'ta
Harika.
10 Mayıs'ta onu almaya gideceğiz.
almaya gideceğiz.
Çok güzelsiniz, harika.
Evet, ödül üstüne ödül, ödüllerle kapsadığımız, yapıştırdığımız bir oyun.
<laughs> Yapamamız.
Biliyorum Türkiye'desiniz, her yere gidiyorsunuz ama Bursa'ya herhalde daha fazla
Evet.
Çok bayağı yani.
geliyorsunuzdur. Değil mi?
Bugün onu konuştuk. 9. gelişimiz bizim bu oyunla.
Oo, çok güzel.
Evet.
Bu oyunla Bursa'ya 9. gelişimiz. Üstelik araya 2 senelik saçma bir pandemi dönemine rağmen.
Rağmen.
Yani o 2 senelik pandemi olmasa belki 17-18 falan olacaktı.
Çok doğru.
Evet.
Bu ay ikinci.
Ha, Bursa çünkü İstanbul'la birleşmiş gibi artık.
Evet, değil mi?
Yani İstanbul'un evet.
150 kilometre bizim evden.
İstanbul'dan bir noktadan bir noktaya gitmek gibi oldu diyebilir miyiz?
Evet. Yani biz zaten hani atıyorum Etiler'den Beylikdüzü'ne nasıl gidiyorsak orada
Evet.
Öyle.
trafikte gidiyoruz. Bursa'ya da öyle geliyoruz.
O zaman Bursa'nın tatlarını da biliyorsunuz. <laughs>
Aa, onlar bizden sorulur.
<laughs> Yani ben zaten tiyatro mu?
<laughs>
Tiyatro yalan ya. İskender yemeye geliyorum ben dermiş.
Sadece İskender değil, tahinli pide de yiyorsunuzdur, değil mi?
Evet yiyoruz. Kemal Paşa yiyoruz.
Yiyorsunuz. Kozan'da kahve içiyorsunuz.
Efendime söyleyeyim. İçtik.
Yapıyorsunuz bunları değil mi?
Evet. Kozan'da kahve içtik ama ben tabii İskender konusunda biraz daha
Kozan'da da içiyoruz.
Evet, biraz daha hassas olmak lazım.
hassasım. Orası burasıya gidiyorum.
<laughs> Peki ben başka bir noktadan vuracağım.
Buraya.
Pideli köfte yediniz mi?
Hayır ya, ben bugün çarşının içinde gezerken pideli köfte gördüm.
Evet.
Ben anladım ki o da çok güzel.
Şimdi İskender tabii ki hak ettiği yerde şu anda.
Onu yemedik.
Herkes biliyor ama Bursa'nın pideli köftesi çok meşhur.
Okey. Öyle mi?
Evet, bugün önden geçtim dedim ya, belli ki şey burası
Güven reklama girecek, girmesin.
Peki.
iyi bir yer, tarihi bir yer dedim.
Ve buraya da çok yakın.
Biliyorum ya, önünden geçtik
Haziran'da bir daha buradayız.
Tamam.
herhalde orası aynı yerde.
Haziran'da geldiğinizde hep birlikte gidelim.
Evet,
Anlaştık mı?
Tamam.
Haziran'da bir daha geliyoruz çünkü Uğur Mumcu sahnesinde oynayacağız Nilüfer'de.
Tamam. Evet, onu söyleyelim. Uğur Mumcu sahnesinde olacağız
2 Haziran'da.
Evet, 2 Haziran'da saat 8.30'da.
Haziran'da. 2 Haziran'da.
Bu akşamki oyunumuz 9'da. Ramazan'dan dolayı insanlar iftarını yapsın, rahat rahat bir şekerler yerine otursun, sonra gülmeye gelsinler diye bir yarım saat geri aldık.
Evet. Evet.
Ama normalde oyunlarımızı 8.30'da oynuyoruz. 8.30'da Uğur Mumcu'da 2 Haziran'da yine oynayacağız ve 10. defa olacak.
Evet.
Birazcık oyundan bahsedelim mi? Çünkü ismi ben her ne kadar yanlış söylesem de.
Olur ya o.
<laughs>
Çok cezbedici bir isim. Oruç dedik ya ondan sonra.
Ya oyun işte yani isminden anlaşıldığı gibi flört, evlilik, kadın erkek ilişkileri üzerine bir komedi. Cansu ve Baran karakterleri işte tanışmalarından başlayıp gelişme bölümü ve sonunda söylemeyelim artık onu
Gelişme sonucuna doğru gider. Tabii
Evet, bence de merak
neler
sürprizini
etsinler,
olduğunu. <laughs>
sürpriz.
gelsinler.
Ya şimdi şöyle, Kadın erkek ilişkisi yüzyıllardır anlatılan, hani Shakespeare'den Freud'a, efendime söyleyeyim Woody Allen'dan herkese kadar anlattığı hikaye.
Farklı farklı.
Fakat en uzun süreli anlatılan ve maalesef ki, ya maalesef burada kötü anlamda kullanmıyorum ama en fazla evrilen ilişki modeli. Yani efendime söyleyeyim ilk insandan bu yana kadın erkek ilişkisi var hayatımızda.
Ama zaten zamanla da evriliyor.
Tabii. Yani ilk insan da kadın diyordu ki git dinozor avla, akşam evde yemeğe ihtiyacımız var diyordu.
Oyunlara yansıması çok.
Efendime söyleyeyim. Şimdiki ilişkide de
Şimdi de 8
Para kazan.
git para kazan.
karat pırlanta al.
Evet, git para kazan, 8 karat
<laughs>
Doğru.
pırlanta al ya da ne bileyim iki Instagram canlı yayını yapalım, belki oradan hediye gelir.
Hediye gelir.
Ve anlatabildim mi?
<laughs>
Böyle evrilmiş durumda. Ya hiçbir zaman eskimeyecek bir hikaye, hiçbir zaman eskimeyecek bir hiciv konusu esasında.
Harikasınız. Hikaye.
Öyle diyebilirim.
Vallahi çok merak edilen, çok da şu anda sizin anlatımınızla merakın uyandığı bir noktadayız.
Teşekkür ederim. Biz çok eğleniyoruz sahnede. Yani bizim Şebnem'le 30 yıllık bir arkadaşlığımız var.
Ay ne güzel. 30 yıllık arkadaşsınız.
Tabii yani ben de
Hem de 30 yıldır da hemen hemen aynı sahneleri.
Evet. Yani şöyle, ben Dormen Tiyatrosu'na girdiğim zaman o benden 2 sene önce girmişti. Yani benden 2 sene kıdemlidir kendisi.
Ben ileri oyuncuyum.
<laughs> İli. <laughs>
Evet.
<laughs> Bu güzel.
Ben selama çıkınca bir adım önde duruyorum yani.
Tabii ben haddimi biliyorum.
<laughs>
Dolayısıyla biz sahne üzerinde o bizim hani ensemble dediğimiz şeyi çok rahatlıkla ama işte öyle enerjimden bir dağıldım.
Ay düşüyorum. <laughs> Bir denge bozukluğu olmuş. İskender bozdu beni.
Evet. Oyunda da böyle olacak galiba.
<laughs> Dolayısıyla hani onun lüksünü sahnede yaşıyoruz. Biz sahnede oyun çok eğlenceli. Plus üstüne biz çok eğleniyoruz. Dolayısıyla gelen seyirci de bizimle çok eğleniyor.
Eğleniyor.
Ve ister istemez kendinden çok fazla şey buluyor. Yani biz çiftlerde çok fazla şunu gördük. Müsaade edersen senin üstünde göstermek isterim.
Eyvah.
Yani şöyle, yok eyvahlık bir durum yok. Yani biz oyun sahnede oynarken kadının erkeğe şunu yaptığını görüyorum. Rolleri değiştik. Seni anlatıyor, seni. Bak Allah'ın cezası bak. Evet, anlatabildim mi? Dolayısıyla biz bunu çok fazla görüyoruz.
Bak bak aynı sen, aynı sen.
<laughs> Evet. Ya ve bu hani işin başarılı olduğunu, bizim
Tabii o zaman eşimi alıp geleceğim.
Evet, kesin eşlerle gelin.
ya gelin bekleriz. Ya bizim işimizi iyi yaptığımızı, efendime söyleyeyim
Ya oyunun sonunda ya evliliğiniz 10 yıl uzar ya da tamamen bitebilir yani.
ya da işte ikinci Asliye'de mi bir... <laughs>
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Harikasın.
Yani eğlenceli bir oyun.
Çok güzelsiniz, çok tatlısınız. Söz verdiğim gibi çok fazla zamanınızı almayacağım.
Estağfurullah.
Son kez tabii ki oyunumuzu bir kez daha tekrar edelim.
Evet. 2 Haziran'da efendim Nilüfer Belediyesi'ne ait Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde, Uğur Mumcu sahnesinde bir kez daha 10. defa Bursa'da olacağız. Bekliyoruz. Biz Bursa'da çok fazla sold out yaşamış bir oyunuz.
Evet ya. Bir de çok güzel Bursa seyircisi. Çok gülen bir seyirci.
Evet.
En son nerede oynadık çok güldüler?
Nazım Hikmet, Nazım Hikmet'te oynadık.
Nazım Hikmet. Evet.
Orada da mesela sold out olmuştu.
Gerçekten koltuklardan düşüyorlardı falan. Ya biz Bursa seyircisini çok seviyoruz.
Seviyoruz. Onların da bizi sevdiğini düşünüyoruz ki bizi sevmeseler 10. defa aynı oyun Bursa'ya gelmezdi diye düşünüyorum.
Gelmezdi.
Yani biz hep onu söylüyoruz. Biz sahnede eğleniyoruz. Bizimle eğlenmek isteyen seyircilerimizi, çünkü onlar bizim meslektaşlarımız esasında.
Doğru.
Biz davet ediyoruz, bekliyoruz, gülelim, eğlenelim. Hayat yeteri kadar sıkıntılı.
Eğlenelim, hep birlikte. Evet, güzel vakit geçirelim diyorsunuz.
Evet.
Çok güzelsiniz.
Bursa'da göremeyenlere de İstanbul çok yakın. Biliyorum ki Bursalılar çok sık İstanbul'a geliyorlar.
Aha!
Bursa'da da arkadaşlarımız var. İstanbul'daki oyunları da bekleriz.
Bu arada zaten sayfalarımızdan, ülkenin her yerinden, hatta ülke dışından takipçilerimiz de var. Onlara da mesaj atmış
Öyle mi?
Süper.
olalım.
Tamam peki.
Tabii ki. Tabii.
Bu güzel oyunu her yerde izleyebilecekler.
Ya biz zaten şimdi hani hepimizin kendi Instagram hesabından biz hangi günlerde oyun olduğunu paylaşıyoruz. Esasında herkes kendi reklamını yapıyor bu iş için tabii ki.
Tabii, tabii.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla biz nereye gidiyorsak onun bilgisini veriyoruz. Yani net dünyasında artık hiçbir yer bir yere uzak değil.
Uzak değil. Doğru.
Dolayısıyla hani ulaşabilirler bize.
Harikasınız. Bu arada bitirmeden önce pideli köfte sözü alıyorum.
Tabii. Pideli köfteyi
Haziran'da geldiğinizde birlikte
Peki.
2 Haziran'da
pideli köfte
2 Haziran'da pideli
evet.
yiyeceğiz.
köfte.
Benim
Tamam.
Biraz daha erken geleceksiniz.
1 Haziran doğum günüm, ikisinde de pideli köftenin üstüne mum koyup <laughs>
Aa, hayırlı olsun. Güzel. Mantıklıymış.
Biz de bunu yayınlayacağız.
Tamam, harikaymış.
ama bana pideli köftenin üstüne değil, kestane şekerinin üzerine mum koyun.
Oo, tamam.
En sevdiğim şey. <laughs>
<laughs> Bu daha iyi.
Kestane şekeri sanıyorum ki fiyat olarak altınla yarışıyor şu anda. <laughs> Ha?
İnanamaz.
<laughs> Yani
Pideli köfte daha mı ucuz?
Ne yarışmıyor acaba yani?
ya evet, yani inanılmaz.
Her şey korkunç.
Bilseydim 4 ton kestane şekeri. Yani kestane stoklardım.
<laughs> Konserve olarak diyor.
Ha, skandal bir para olmuş çünkü yani.
<laughs>
İnanamıyorum yani. <laughs>
Çok tatlısınız. Çok teşekkür
Sağ olun,
Biz teşekkür
ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
İyi oyunlar diliyorum.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok mersi.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettiğiniz için takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.